Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programda ve çelengimizin üzerindeki dördüncü mumu, yani melekleri temsil eden mumu ifade eden son dördüncü mumumuzu yakmış olduk. Melekler hakkında konuşacağız. Advent'in dördüncü haftası olan sevgi hakkında konuşacağız. Olabildiği kadar hızlı bir şekilde ilerlemek ve zihnimdekileri, yüreğimdekileri sizlere iletmek istiyorum. Bu programlarda bildiğiniz gibi sık sık gerçek hayattan hikayeler, kitaplardan, filmlerden bazı hikayelerle bağlantılar kurmak istiyorum. Size bugün Frank Peretti'nin The Present Darkness isimli kitabından bazı örnekler vererek başlamak istiyorum. Aslında 1986 yılında yapılmış bir film. Büyük olasılıkla YouTube'da bulunabilecek bir film ya da diğer platformlarda arayıp bulabileceğimiz bir film. Bu filmi izlerseniz özellikle ruhsal savaş hakkında melekler ve şeytan arasındaki mücadeleyi görmek açısından çok faydalı olacaktır. Kitabın konusuna bakacak olursak, küçük bir Amerikan kasabası olan Aston'da kasaba dışarıdan sıradan bir yer gibi görünse de aslında ruhsal savaşın merkezindedir. Şeytani güçler kasabanın kontrolünü ele geçirmek için bir plan yürütmektedirler. Meleklerse bu planı engellemek ve kasabayı korumak için savaş halindedirler. Ve kitabın ana kahramanı gazeteci Marshall Hogan ve bir küçük kilisenin pastörü olan Hank Burche'dir. Bu ikili kasabada ortaya çıkan bu garip olayların ardındaki derin ruhsal savaşın farkına varırlar ve etrafındaki insanları da harekete geçirerek bu ruhsal savaşta meleklerin kazanması için büyük bir mücadele içine girerler. Aslında bu ruhsal savaş fikrinin birçok bizi izleyen insan için garip bir şey olabileceğini biliyorum. Fakat ruhsal dünyada nasıl Tanrı ve melekleri, iyiler varken öbür tarafta aynı şekilde şeytan, kötü ve onun güçleri ve ona hizmet eden başka varlıklar vardır. Ve bunlar insanların Tanrı'ya tapınmasını, Tanrı'yla birlikte yürümesini ve iyiliğin aslında egemen olmasını engellemek için çabalarken Tanrı da kendi halkını aynı şekilde koruyup onları esenlik içinde yaşayabilecekleri bir hayata yönlendirmeye çalışır. Şimdi bu fantastik kitapta biz şunu net olarak görüyoruz. Her şeye aslında biz karar vermiyoruz. Her şeyi biz belirlemiyoruz. Ama klasik bir söz vardır ya, tarafımızı seçmemiz lazım diye. Tanrı'nın yanında durmalıyız. Ve Tanrı'nın meleklerinin bizimle birlikte hareket edeceğini göreceğiz. Bu ruhsal savaş içinde meleklerin birçok görevi vardır. Aslında melekleri biz dualarımızla, bu kitapta ifade edildiği gibi dualarımızla onları harekete geçiriyoruz. Ve Tanrı'nın askerleri olarak, Tanrı'nın büyük ordusu olarak bu melekler bizimle birlikte bu ruhsal savaşta mücadele ediyorlar. Bizi korurlar, bizimle birlikte olurlar ve hikayemizde söylediğimiz gibi melekler çobanlara gidip bu müjdeyi verdiler. Luka 2. bölüm 10 ile 11 arasındaki ayetlerde melekler şöyle dedi. Melek çobanların yanına geldi ve onlara korkmayın, size bütün halkı çok sevindirecek bir haber müjdeliyorum. Bugün size Davud'un kentinde bir kurtarıcı doğdu. Bu Rab olan Mesih'tir. İşte size bir işaret, kundağa sarılmış yemlikte yatan bir bebek bulacaksınız. Ve birdenbire meleğin yanında göksel ordulardan oluşan büyük bir topluluk belirdi ve Tanrı'yı yücelterek en yücelerde Tanrı'ya yücelik olsun, yeryüzünde onun hoşnut kaldığı insanlara esenlik olsun diye İsa'nın doğumunu onlar bildirdiler. Evet, melekler Tanrı'nın yaratıklarıdır. Ölümsüzdürler ve Tanrı'nın işlerini yaparlar. Tanrı'nın iradesini yerine getirmek için bazen haberci olarak çalışırlar. Özellikle Cebrail'in İsa'nın doğumunu müjdelediğini biz Luka 1. bölüm 26 ve 38 arasındaki ayetlerde görüyoruz. Çobanlardan bahsetmiştik. Koruyucudurlar. Çünkü Mezmur 91:11'de çünkü Tanrı seni korumak için meleklerine buyruk verecek diyor. Tanrı bizleri korumak için meleklerini kullanır. Biraz önceki ayette okuduğumuz gibi tapınmak için onlar gece gündüz durmaksızın kutsal, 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 her şeye gücü yeten Rab diye Tanrı'ya tapınırlar. Aynı zamanda adaleti yerine getirmek için, yargıyı yerine getirmek için melekler konuşur ve melekler harekete geçerler. Bu Advent'in 4. haftasında melekler ve onunla ilgili olarak sevgiyi düşündüğümüzde Tanrı'nın bizi bir annenin çocuğunu yalnız bırakmadığı gibi bizi sevdiğini görüyoruz. Ve Tanrı'nın aslında bizim bütün günahlarımıza, bizim bütün yanlışlarımıza, bütün eğri yollarda yürümemize rağmen bize olan sevgisini daha biz günahkarken bizim yerimize ölerek gösterdiğini Romalılar 5:5'te okuyoruz. Evet, aslında Tanrı'nın insanlarla olan ilişkisi sevgi üzerine kuruludur. Ve melekler de, bu Advent'in 4. haftasında hatırladığımız melekler de Tanrı'nın yardımcılarıdır. Bizim yardımcılarımızdır. Tanrı'nın sevgisinin çok önemli bir göstergesidir. Ve aslında bize hizmet etmek için Tanrı'nın gönderdiği göksel varlıklardır. Neden? Çünkü Tanrı bizi seviyor. Tanrı'yı tanımlamak için tek bir sözcük kullanacak olsak o sevgidir. Tanrı bizi seviyor, bizi asla bırakmaz, bizi asla terk etmez. Ve bu Advent'in son haftasında Tanrı'nın sevgisinin ne kadar engin, ne kadar derin, ne kadar geniş ve karşılıksız olduğunu size hatırlatmak istiyoruz. Tanrı her birinizi teker teker seviyor. O kadar çok seviyor ki her birinizin ismini kendi avucuna nakşeden bir Tanrı'dır. Tanrı sevgisiyle bu hafta size seslenmek istiyor. Tanrı'ya bakın ve Tanrı'nın sevgisinde yaşayın. Tanrı sizinle birlikte olsun.